Kaydımı kardeşimsin iki sıfır ama çevirdik maçı, izle. Tak izle, geldi. Gelmedi gelmedi, bekle. Sakin ol, sakin ol. Sakin olmak bu işin doğasında var. Şimdi bu iki saat bizi bekletecek. iki saat bak, aralıksız iki saat.
Wait, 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 wait.
Keep holding on.
Let's just go. I can drone, I can drone. Wait.
Alright, go ahead.
I watch right. No one. One heaven.
B'de düşman var. Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Let's go A maybe.
Sova bu Sova ne bileyim ya.
Let's go A maybe. Fast. Let's come here, come here.
Alright, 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 rotate fast.
Bir körümüz var.
I'm gonna hold mid.
I'm coming.
Go on on site. Go, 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 go. Play safe.
Son otuz saniye.
Nice.
Dejavu olacaktım. Bir anda dejavu.
Good. Maybe watch behind. I got reveal for main.
Bir düşman kaldı. Senin için.
Thank you. Nice.
Nice. Perfect.
Kardeşimsin, kolay ya.
Clean them up, uh, guys. Let's go.
Kolay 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 kolay. Bizde Jinx var abi. Ne sandınız ya? Bak. Jinx abi bak. Jinx abi, J dört N bir X. Jinx. Kardeşimsin. Çekebiliyorlar.
Wait.
Dolduruyorum. Ne görecekler ki?
I will start. I got the shock that.
Alright.
Uh, I won't, I won't.
Be careful.
Fuck!
Hmm.
Unlucky tank.
O nasıl kör lan? Bir tane daha mı atacak?
Yerde kal. Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım.
Alright, walls are breaking down. I'm coming.
Can you hear me? Sage gel.
Oh, one on site, one heaven. Maybe go A. No, no, kill him, kill him. One backside.
We're in.
Go, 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 bro.
Bir daha da ben kurmam.
Uh, I've got a feeling that they are prepared for us now. We should play carefully or rotate.
Yeah.
Ne görecekler ki?
I can drone.
I'm gonna drone maybe one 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 watching one one watching one watching flank.
Alright, go for intel.
On heaven. Maybe backside.
Gözlerini
Go go.
Orada.
Heaven, heaven.
Bir düşman kaldı.
Go.
E bastım ama ben ya. Oo.
Nice.
Neyse güzel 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 güzel. Biraz kaos olacak ama yapacak bir şey yok. Biraz kaos oldu yani. Thank you. Ay. Sıfır aim.
Ne görecekler?
Buranın yastık gibi sesi var.
Maybe can you hold B, B main? I gonna um guard there and then um, drone mid.
Alright. Yep, there's one there, careful.
Çocukta niye bu kadar ping var? Türk mü lan bu?
What one? One heaven.
Türk olabilir.
Okay.
Spike bende.
Good.
Ultim hazır.
Maybe go mid.
Yeah, or wait for her to run out of...
Wait for wall backing. Wait for wall backing. Don't die, please.
Spike düştü.
Wait, wait, wait. I can drone. Uh, I can dart.
Ne görecekler ki?
Kanka bu nasıl okuyor kardeşimsin?
Nice.
Nice shot.
Gözlerini kapat.
Go, go, go.
Alright, move in, move in. B. Move it to B.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Yep, got him. Smoking out.
Got this. I go uh, to smoke. Nice.
Jett. Ne yapıyor abi bu Jett? Low H P. Nice.
Nice.
Yeah, you got rest and Sage.
I am going to smoke all of the entrances. Excellent job.
Go, go, go. Nice, go plant.
Gonna drone heaven. One, one uh, screens. Wait. Nice. I got you. Nice.
Bir düşman kaldı.
Low, low.
Nice.
Man, I don't get any kills anymore. Ah.
Güzel güzel, toparladık biraz.
No problem, we're winning.
Toparladık biraz.
They are just picking him away.
Ya burada en iyi oynayan bak. Bu gümüş iki değil. Platin bir, bronz bir ile tanker Necla. Aksini iddia kimse edemez.
Alright, they can come in.
Nice.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre.
Av başladı.
May.
Ya o operatör vermeyin bana, bir de Ece operatör vermişler.
I can drone.
Kardeşimsiniz, benden uzak durun.
SAGE, can you kill me maybe?
Balkon mu? Heaven değil mi? Demiyorlar mı? Balkon diyorlarmış. Garip.
No one here.
sekiz üç sekiz dört yapmışız, oynamışız oyunumuzu. Bundan gelecek.
Eight. They are both heaven. One was here, ropes, and one heaven.
Okay.
Lan ben niye ulti bastım?
What is the spike?
Bir düşman kaldı.
Dropped hell, hell.
They're moving into side?
Görevin daha bitmedi.
Bu adam niye kaldırdı? Ha, sekiz dört.
Beşli bela.
Nice.
Şu tarafa dikkat.
İşime gelir bu duvar.
Yeah, they're going A.
Reyna
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike A'da düştü.
Reyna brimdiff.
Tertemiz.
Nice.
God damn.
Boş.
Ya. <laughs>
Save that one.
Ben Reyna alırken öyle şeyler yapılır mı kardeşimsin?
Okay.
I can drone.
Bence bu adam çeviriden bakmıyor, direkt Türk ya.
They're gonna rotate over.
Jett gonna no scope everyone. Oh, bro. Behind, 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 behind you, behind you, bro.
Holy shit.
Jett.
Spike ortada düştü.
Let me knife.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Diğeri nerede? Eko gördün mü kaçırmam.
Sorry about that.
No problem.
Let's keep eyes on. Mid.
Wait.
Nice one.
Oha lan. Sage'e bakın. altı yüz altmış altı.
By yourself.
Bu adam şeytanla bir anlaşma mı yapmış acaba?
But you can by yourself.
Olabilir. Videonun başını bulduk beyler.
Enemies.
Şeytanla anlaşma yapan Sage.
One kill.
Bir de ayağı kırılan Reyna. Nasıl? Çok iyi.
Steps A, steps A.
I'm coming.
It's A, it's A.
They're pushing.
Just smoke and uh, stay back. Maybe molly.
Nice.
Okay.
I'm already on site. That's the problem.
I can drone. Main. Wait sec.
Nice.
What the fuck?
Nice, nice.
Spike A'da düştü.
Maybe miss.
Senin için.
Yep. I want to knife one. Let me knife one.
Bir düşman kaldı.
Nice.
That was close.
Ama ben doymadım.
J Sage low H P. Nice.
Oh, I am one.
Sage low H P.
I'm actually. I'm one shot.
Me shield up.
Ha. Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Yo!
Spike B'de düştü.
Let me get ace.
What?
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Six nine, bro.
Harbi Sova diff şu an. Harbi Sova diff.
Take it slow.
Oo, nice bro.
Game.
Savunucular kazandı.
Let's go, guys.
İşte buna ölüm derim. Kardeşimsin. Aa. İşte buna kaza derim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İyisin. Ya kardeşimsin.